Peki piyasalara yansımaları nasıl, haftanın son işlem gününde nasıl bir tablo oluşacak? Bunu da X T B araştırma uzmanı Kutay Gözgör'le görüşeceğiz. Sayın Gözgör merhaba, siz de hoş geldiniz yayınımıza.
Merhabalar, sağ olun Merve Hanım, iyi yayınlar.
Teşekkürler. Şimdi dün baktığımızda İran görüşmelerinde çerçeve anlaşma imzalandı ve ardından petrol fiyatlarında sert düşüşler gördük. Bugün içeride enflasyon verisi geldi. Şimdi de dikkatler artık A B D tarafından gelecek tarım dışı istihdam verisine çevrildi. Nasıl değerlendirirsiniz tabloyu, haftayı nasıl kapatırız?
Evet, aslında dediğiniz gibi petrol fiyatlarındaki düşüş önemliydi. Çünkü baktığımızda anlaşma sonrası şöyle söyleyebiliriz ki yap, özellikle İran'a daha öncesinde ihracatla ilgili bir yaptırımlar uygulanıyordu. Ve şu an itibariyle bu yaptırımların kaldırılmasını bekleyebiliriz. Ve bu yaptırımların kaldırılmasıyla birlikte ortalama piyasaya günlük olarak İran kaynaklı bir milyon varillik bir arz artışından bahsediyoruz. Bu da zaten piyasalara yansımış durumda. Ve aslında genel görünüme baktığımızda petrol piyasasının özellikle OPEC dışı ülkeler, yani Amerika Birleşik Devletleri, Meksika ve Kanada gibi ülkelerde zaten petrol arzının yüksek olması genel olarak fiyatların yüz on dolardan itibaren başlayan düşüşünde etkili olmuştu ve sanki bu etki biraz daha devam edecek gibi gözüküyor. Ee, öte yandan dediğiniz gibi öğleden sonra açıklanacak olan tarım dışı istihdam verisi önemli ama şöyle de ilginç bir, bir görünüm var bugün. E, çünkü piyasada Paskalya'dan dolayı hem Avrupa bölgesi hem de Amerika Birleşik Devletleri kapalı olacak. Yani işlem hacminin bir miktar düşük olmasını bekleyebiliriz. Yani daha çok piyasadaki fiyatlamalar bir sonraki haftaya kalacakmış gibi gözüküyor. Ancak tarım dışı istihdam verisinin beklentisinin altında kalmasıyla birlikte doların bir miktar değer kaybetmesini bekleyebiliriz. Aslında zaten Fed'in son yaptığı toplantı sonrası, yani on yedi on sekiz Mart'ta gerçekleştiği toplantı sonrası biz Amerika'da faizlerin zaten çok hızlı artmayacağına dair bir mesaj aldık. Bu da dolara bir bakımda olumsuz yansımıştı ve birçok paritelerde e, görünüm düzeltmeye doğru yönelmişti ve bu düzeltmenin bir miktar daha devam etmesini bekleyebiliriz. Ancak dolar T L için şöyle de konuşuyoruz. Evet, dolar belki global olarak değer kaybedecek ama içeride bizim düşük enflasyon, aynı zamanda düşük büyüme sürecinin e, dolarda özellikle liranın değer kaybetmesinde etkili olabilir ve bu da bizim daha çok diğer gelişmekte olan ülke para birimlerinde ayrılmamıza sebebiyet verebilir. Aslında bundan sonraki süreçte F E D'den ya da dolardan kaynaklı bir korkumuz olmaması gerektiğini, daha çok kendi içimizde, kendi temelimizle ilgili sıkıntılara yönelmekte daha faydalı olabileceğini söyleyebilirim şimdilik.
Şimdi baktığımızda çekirdek e, ta, enflasyonda bir iyileşme görüyoruz. Şimdi Nisan'da da Merkez Bankası toplantısında e, nasıl bir karar gelir, etkiler mi?
Evet, çekirdek enflasyondaki düşüş yaklaşık dört aylık süreçten beri devam ediyor. E, enflasyonun tek olumlu göstergenin bunun olduğunu söyleyebiliriz. Ancak çekirdek enflasyon iyileşme geçtiğimiz ayda devam ediyordu ve Merkez Bankası e, buna sadece olumlu bir şekilde e, atıfta bulunarak Merkez Bankası faiz oranını sabit bırakmıştı. Burada da aslında benzer bir e, senaryo görebiliriz. Çekirdek enflasyon iyileşmesi olumlu ancak genel olarak e, tüketicinin içerisinde kullandığı kalemlere baktığımızda Gıda yani ve enflasyonun içine gıda ve e, enerji fiyatları yer alıyor. Bunlar önemli gelir tarafını gösteriyor. O yüzden Merkez Bankası manşet enflasyonda bir iyileşme görmeden e, faiz indirimine yöneleceğini e, düşünmüyorum açıkçası. Daha çok biz manşet enflasyonda bir iyileşme gördüğümüz takdirde, ki bu da şu anlık itibariyle Nisan ayında potansiyel olarak var. Çünkü bir baz etkisi göreceğiz. Ancak bir faiz indiriminden söz edebiliyorsak Nisan ayındaki enflasyonu görmek önemli olacaktır. Bu bağlamda baktığımızda muhtemelen Merkez Bankası faiz oranlarında bir değişikliğe gitmeyecek gibi gözüküyor.
Çok teşekkür ediyoruz değerlendirmeleriniz için. X T B araştırma uzmanı Kutay Gözgör'le değerlendirdik. Bugün gelen enflasyon verisi ve öğleden sonra gelecek olan Amerika Birleşik Devletleri'nde tarım dışı istihdam verisinin etkilerini kendisi de bahsetti. Bugün Paskalya tatili nedeniyle hem Avrupa hem Amerika tarafında borsalar kapalı, tatiller var. Dolayısıyla işlem hacmi de düşük, etkilerinin önümüzdeki haftaya sarkabileceğini söyledi.